Türkiye'de adı çok az bilinen ama insan sağlığı için çok yararlı olan meyvelerden biri de muşmuladır. Döngel, beşbıyık, ezgil gibi farklı isimlerle de bilinir. Muşmula, gülgillerin bir alt familyası olan Amygdaloide'dan bir ağaç türü ve bu ağacın meyvesine verilen isimdir. Karadeniz ve Marmara bölgelerinde doğal olarak yetişen bu bitkinin, olgunlaştığında koyu kahverengiye dönen meyve kabuğu ve koyu kahve meyve eti vardır. Muşmula belirli zamanlarda toplanmaktadır. Muşmula nedir, faydaları nelerdir? İşte tüm detaylar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Potasyum, demir, kalsiyum, folik asit ve magnezyum gibi yararlı mineralleri içerisinde barındıran muşmula, bazı kişilerin çok severek tüketmediği, hatta çok fazla da bilmediği bir meyvedir. Muşmula ülkemizin her bölgesinde yetişebilen kahverengi, çok çekirdekli ufak meyve olduğu için, atıştırmalık kolayca tüketilebilir. Muşmula toplamak için doğru mevsimi seçmeniz gerekir. Özellikle olgunlaşmasını beklemeden toplarsanız, ağzınızda ekşi ve buruk bir tat bırakacaktır. Toplanma zamanı, yaz aylarının sonu, sonbahar başlangıcıdır. Muşmula nedir, çeşitleri nelerdir? Sağlıklı besin kaynaklarından biri olan muşmula meyvesi, ufak taneli ve mayhoş tatlı bir yiyecektir. Pek çok yörede döngel veya töngel adında bilinir. Güller familyasından gelen faydalı bir meyve olan muşmula, orta boyda bir ağaçtan elde edilir. Muşmula ağacı eğri dallara sahip, kışın yaprak döken bir meyve ağacıdır. Her ne kadar yurdumuzda Ereğli ile meşhur olsa da, muşmula Japonya topraklarında duyulan bir meyvedir. Japonya sınırlarını aşıp Ukrayna ve Hindistan gibi ülkelerde de yetişmeye başlamıştır. Muşmula yöreden yöreye çeşitlilik gösterebilir. Kimi bölgelerde rengi kırmızıya daha yakındır. Kimi kırsal yerlerde ise açık yeşil tonlarındadır. Rengi değişkenlik gösterse de, tadı hep aynıdır. Mayhoş ve ekşi bir lezzettedir. Muşmulanın içi elma içine benzer. Çekirdekli ufak bir meyve olarak bilinir. Aynı zamanda, muşmula kalori açısından tatmin edici değerdedir. Herkes tarafından tüketilebilir. Muşmula faydaları nelerdir? Bol miktarda C vitamini içerir. Böylece bağırsak sisteminizi düzenler ve sindirim faaliyetlerini kolaylaştırır. Aynı zamanda, bağışıklık sisteminizi de olumlu yönde etkiler. Böbrek rahatsızlığı yaşayanlara, muşmula yaprağı ile tedavinin mümkün olduğunu belirtelim. İyi öğütülmüş muşmula yaprağı ile yapılan çay, böbrek taşını düşürücü etkiye sahiptir. Bitki çayı olarak düzenli tükettiğiniz durumda, böbrek taşı oluşma ihtimalini de ortadan kaldırır. Bağırsaklarda meydana gelen iltihap için, muşmula çayı tüketilmesi tavsiye edilir. Sonrasında oluşacak enfeksiyonları da önleyecektir. Kan dolaşımını hızlandıran muşmula bitkisi, meyve olarak yenildiğinde ve çay olarak tüketildiğinde, vücutta biriken toksinleri atacaktır. İçeriğindeki lif sayesinde, metabolizmanızı da hızlandırarak kilo vermeye yardımcı olacaktır.
Muşmula, kan dolaşımını hızlandırarak merkezi sinir sistemini etkileyecektir. Rahatlayan ve gevşeyen damarların etkisiyle, yorgunluğunuzu alacaktır. Aynı zamanda, stresli günlerinizde tüm stresinizi yok eder. Zayıflama sürecinizde muşmula hoşafı tüketmeye özen gösterin. Hoşaf sayesinde vücudunuzda boşaltım faaliyetleri daha rahat gerçekleşecektir. Enerji veren ve dinç tutan bir meyvedir. Anadolu'nun birçok kesiminde, muşmula kurusu çay ile beraber tüketilir. Çay olarak tüketildiğinde, boğaz kuruluğunu giderir ve ağrılarını dindirir. Muşmula çayı astım krizlerinin şiddetini azaltır. Öksürüğü keser ve boğazı yumuşatır. İçeriğinde bulunan A vitamini sayesinde, göz sağlığına olumlu etkileri vardır. Muşmulanın yaprakları ile kaynatılan su, romatizma ağrıları için etkili olacaktır. Suyu ağrıyan bölgeye sürebilirsiniz. Aynı zamanda, yaprakları ile içilen su, ciğerleri temizler. Ciğerlerinizin rahatlaması için, muşmula çayı da tüketebilirsiniz. Muşmula meyveleri suda kaynatılıp içilirse, ishal rahatsızlığını giderir. Mide bulantısı ve kusmalarda muşmula çayını içerek, kendinizi daha sağlıklı hissedebilirsiniz. Kolon kanserini önlediği de bilinmektedir. Muşmula yaprağı kaynatılarak elde edilen su, ağrı kesici özellik taşır. Su ile ağız çalkalandığında, ağız içi yaralarını temizler ve kötü kokular giderilir. Yorucu günlerin ardından içeceğiniz bir fincan muşmula çayı, kaybettiğiniz enerjiyi size yeniden kazandıracaktır. Muşmula meyvesi nasıl tüketilir? Her yıl Ekim ile Kasım aylarında hasat edilen muşmula, pek çok şekilde tüketilir. Güneşte kurutularak elde edilen muşmula kurusu, kuru yemiş tercihiniz olabilir. Mevsiminde toplanan meyveler ile, muşmula marmelatı yapılmaktadır. Yapraklarını kurutup sıcak su ile demleyerek, muşmula çayı içebilirsiniz. Soğuk günlerde çok iyi gelecektir. Yoğun olarak Erzurum civarında yapılan muşmula turşusu, yemeklerin yanında servis edilir. Muşmula turşusu, iyi bir probiyotik kaynağıdır. Muşmulanın faydalarını fark eden Karadeniz halkı, muşmula sirkesi yapmaya başlamıştır. Daha sonra her şehirde yaygınlaşan sirke kullanımı, bağırsak sistemi için oldukça faydalıdır. Muşmula meyvesinden elde edilen ürünleri tüketirken, aşırıya kaçmamalısınız. Aşırı tüketimde, vücudunuzda şiddetli su kaybı meydana gelecektir. Hamilelik döneminde kullanmak istediğinizde, bir doktora danışarak hareket etmek daha sağlıklı olacaktır. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.